Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle uzun süredir kullandığım Apple Watch 7'nin uzun kullanım testini çekeceğiz. Aylardır neler yaşadım, nelerle karşılaştım, ne sorunlar çıkarttı, hangi özelliğini sevdim sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bunu şifresini girerek kısaca koluma takayım. Kordonlar bu arada 35 liraya almıştım. Yine videosu var. Bu arada ekranda belki görüyorsunuzdur, koruma camı var. Bunu da yine geçtiğimiz videolarda incelemiştim. Uygulaması biraz zor ama kenarlarından çok da aşırı bir kalkma, hani zedelenme olmuyor. Tek kötü yanı ekranda belki göreceksiniz. Şöyle hatta kapatayım. Ekranda belli belirsiz bazen izler olabiliyor. Çünkü materyali biraz yumuşak plastik. Hatta ekranı biraz temizlemem gerekecek sanırım görebilmeniz için. Evet, tekrar şöyle göstereyim. Belli belirsiz siyahların üzerinde bakın mesela şu tepe noktada sert dokunuşlarınıza iz kalabiliyor. Ama çok da göze batan bir şey değil tabii, yakından inceleyip bakmak istemezseniz. Bunu hızlıca koluma takayım. Bu arada bu 35 liralık kordonlar çok hoşuma gitti. Zaten çift rengini almıştım. Yeni inceleme videosunda çekmiştim. Şifresini gireyim hemen. Şimdi kadranlarımız, ben birkaç tane ayarladım tabii ki. Tabii en çok kullandığım da bu. Neden? Çünkü içeriği çok. Burada biraz daha datalı. Yani koşularda, yürüyüşlerde ihtiyacınızı görmesi açısından daha çok detay olan bir ekranı. Şimdi sizle ürünün öncelikle hoşuma giden taraflarını paylaşmak istiyorum. Şimdi saatin malzeme kalitesi, özellikleri muhteşem. Yani çok hoşuma gidiyor. Özellikle de hani Apple herhangi bir ürün kullanıyorsanız senkron olması konusunda hiçbir problem yok. Ondan ziyade uyku takibi, nitekim yani Huawei için konuşayım. Huawei'den bir tık geride. Huawei'de ama aşırı data kaydediyordu. Hani ihtiyacınız olur mu? Tabii ki olmayacağına emin olabilirsiniz. Çünkü aşırı detay iletiyordu. Kısa uykular, uzun uykular, uyanmalar ve benzeri ama çok detaylı. Bunda daha yüzeysel. Saatinizde dediğim gibi gün içerisindeki planlarınız, uyku planlarınız ve benzeri gibi uyuyacağınız, kalkacağınız saatleri aklında tutması gibi birçok özelliği zaten yeterince kaydediyor. Fazlasına gerek duymuyorsunuz. Izgara görünümündeydi. Hemen bunu normal Apple Watch'la özdeşleşen sayfaya getiriyorum. Bakın bu şekilde ızgara görünümüne getirdim listeden.
Şimdi burada öncelikle size ne anlatmak istiyorum? Şu özelliğe baktığınızda burada açarsanız eğer sürekli ses dinlemesi yapıyor. Hani ihtiyacınız olur mu bilmiyorum ama yüksek seslerde ve benzeri atıyorum acil durumlar gibi patlama olsun. Hani aklınıza gelebilecek kötü içerikli sesleri tanımasında ihtiyacı oluyor ama kullanır mısınız? Tabii ben kullanmıyorum. Hiç de açmadım. Ondan ziyade bakın telefon etmesi çok güzel, çok rahat. Gün içerisinde kullanımı muhteşem. Yine rehberinizi dediğim gibi mesela ben ana sayfada bunu açtım hemen. Kişilerim deyip mesela hemen kullanabiliyorsunuz. Aralarından seçip. Son aramalar çok işinizi görüyor. Gün içerisinde dediğim gibi son aradığınız kişiyi mesela saatinizden hemen arayabiliyorsunuz. Bir özellik de telefonunuz çaldığında hangi cihazdan açarsanız hoparlör ona yönleniyor. Mesela Apple Watch'tan açtığınızda Apple Watch'tan ses geliyor. Mikrofonu kullanıyor. Mesela Apple Watch kolunuzda ama telefonunuzdan açtınız telefonu. Apple Watch'a ses gitmiyor, telefondan direkt. Yine aynı şekilde AirPods için de bu geçerli. Dediğim gibi AirPods'tan tıkladığınızda kulaklık ve mikrofonu tabii ki kulaklığınıza veriyor direkt. Şimdi asıl bahsetmek istediğim özelliklere geleceğim. Şimdi uygulama olarak harita çok işinize yarayabiliyor. Neden? Çünkü mesela örnek buradan biz bunu yürüyerek diyelim. Bakın böyle böyle dediğim gibi hızlıca yanıt alabiliyorsunuz. Mesela herhangi bir yere gideceğinizde Siri'yi kullanarak da tabii işleminizi yapabiliyorsunuz. Bunu kapatacağım. Şimdi burada en çok ihtiyacınız olacak özellik zaten uyku takibi belki. Yürüyüş adım sayarı çok güzel. Neden? Çünkü gün içerisindeki çoğu şeyi kaydediyor. İhtiyacınız olanın dışında aşırı detaya zaten gerek duymuyor. Kaydediyorsa bile zaten kullanmıyorsunuz. Burada döngü izleme var kadınlar için ama tabii şu an onun için hani onu değerlendiremeyeceğim mantık olarak. Burada hemen kandaki oksijenimizi ölçelim. Bunu zaten gün içerisinde belli periyotlarla yapıyor. Yani siz kolunuz hani boştayken mesela o saati, o dakikayı tutturup yani tabii ki kalp atış hızlarınızdan veya aktiviteden, adım sayardan ona göre işlem sağlıyor. Ölçtükten sonra da gün içerisinde zaten bunun datasını size ve telefonunuza senkron ediyor. Hızlı bir ölçüm var. Huawei'den daha hızlı. Yine Oppo'nun cihazlarından. Bir sonraki özelliğimize gelirsek hemen burada kalp atışımız değil. Tabii ki EKG'yi arıyorum. Normalde ızgara görünümünü kullanmıyorum çünkü biraz bana karışık geliyor. Evet, EKG'mize geldik. Bakın burada Digital Crown'u kullanıyorsunuz. Uygulamayı açtığınızda zaten şöyle kenarına parmağınızı koyduğunuzda saymaya başlıyor.
Acaba Digital Crown çalışıyor mu? Gerçekten hani fiziki bir etkisi var mı diye baktığınızda bakın şöyle yapıyorum. Bakın geriye saydı. Hemen koyduğunuzda devam ediyor. Temas etmeniz yeter. Basılı tutmanıza gerek olmuyor. Yani çok hafif bir dokunuşla o zaten saymaya başlıyor. 30 saniye bunu tuttuktan sonra Apple Watch'unuzda bir rapor gidiyor. Yani genelde sinüs ritmi olarak geldi bende. Bu da normal bir şeymiş zaten. Kalp atışınızda herhangi bir sorun olmadığını söylüyor. Bunu parmağımızı çektiğimizde hemen tamamlamıyor zaten. Bu menüye sonra geleceğim. Tekrar menüme dönüyorum. Şu kamera özelliği çok güzel. Mesela saatiniz herhangi bir yerdeyken ekran konumuna geliyor. Uzaktan kendinizi çekmeniz, video başlatmanız, fotoğraf çekmeniz gibi özellikler için gerçekten çok rahat ettiriyor sizi. Yine mesela burada şöyle söyleyeyim. YouTube var, YouTube Müzik var. YouTube Müzik kullanıyorum bu arada. YouTube Premium da kullanıyorum. Ne işinize yarıyor buradan video izleyebiliyor musunuz derseniz hayır. Yani genelde YouTube Müzik'te ileri geri veya müziğin ne olduğunu, ses ayarları ve benzeri gibi ayarlamakta kullanabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi belki şarkı sözleri de çıktığını gördüm. Ama onun dışında video ekranda yansımıyor. Yine bakın bağımsız bir uygulama olarak Flight Radar yüklemiştim. Onu da şöyle hemen görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bakın izle dediğimizde bu telefonumuzda olan uygulama zaten. Bunu kullanabiliyorsunuz. Bu gibi bağımsız uygulamalar çok verimli çalışabiliyor. Yine Android tabanlı olan cihazlarda bunun tam verimli olduğunu görmedim. Çünkü bundan önce Huawei'yi kullanıyordum. Huawei'nin akıllı saatini kullanıyordum. Çok da başarılı değildi. Şuna bakalım mesela. Mesela Hopi olsun. Bakın burada ne işimize yarayacak veya şu Digital Crown'dan da hareket ettirebilirsiniz. Buradan biraz daha işlevsel, ekrana gasp etmiyor parmağınızla. Bakın mesela herhangi bir SMS geldi. Örneğimiz bu olsun. Buradan SMS'i yine doldurabilirsiniz. Buradan emoji de ekleyebilirsiniz. Buradan mesela ile başladı. Şimdi buradan istediğimiz mesajı çok rahat yazabiliyoruz. Yazım hatası yapmıyor. T9 gibi düzeltme hataları yapmıyor. Ve benzeri gibi bakın zaten çok seri bir şekilde aynı şekilde notlara kayıt da yapabiliyorsunuz bu mesaj göndermekten ziyade. Mesela biz bunu kaydettik. Gönder dediğimizde gönderecektir. Ama şu an zaten bayağı bir konuşma oldu. Bunu direkt vazgeç diyorum. Hazır mesajlarımız var. Bunlar kendileri geliyor. Kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. En önemlisi mesela herhangi biri size konum istedi. Buradan konumunuzu gönderebiliyorsunuz. Araba kullanırken çok ihtiyacınız olabilir. Hemen buradan geriye çıkıyorum. Bir sonraki çok ihtiyacınız olacak şey ne derseniz bakın burada maillerinizi görebiliyorsunuz ama mail kullanmayan arkadaşlarım tabii ki olacaktır.
Apple cüzdan. Buradan kart ekleyebiliyorsunuz. Tabii ben onları sildim. Türkiye'de çünkü ödeme yok biliyorsunuz Apple Pay ile. Yani Apple kartları zaten desteklemiyor. Çoğu bankayı da, hatta Türkiye'deki hiçbir Türk bankasının kartını ekleyemiyorsunuz buraya. Ben bunları tedbiren sildim. Çünkü yurt dışı kaynaklı bir tane kart kullanıyordum. Buraya kaydettim. Bunun yöntemleri yine dediğim gibi, bunun da videosunu isterseniz çekebilirim ama YouTube'da yine çoğu kişinin yaptığı videolar var. Atıyorum İngiltere tabanlı veya Almanya tabanlı kartlar alıp mobil olarak tabii ki bir bankaya bağlı değil de ödeme şekli olarak firmalar var. Onlardan kart temin edip buraya kaydedebiliyorsunuz. Tabii telefonunuzun bölgesini de değiştirmeniz gerekiyor. Türkiye'de yine o uygulamalar Apple Store'da bulunmuyor. Buradan yani böyle kendinize bir emoji hazırlayabiliyorsunuz ama bunu şu ana kadar hiç kullanmadım. Ne kimseye gönderdim ne de bir işime yaradı. En çok kullanılan zaten saat kadranlarım arasından da görebileceğim. Bakın geriye çıkıyorum. Ha, şunu da göstereyim hatta. Bakın cihazlarımı bul. Çok işinizi bul görüyor. Neden? Çünkü mesela konumunuzdan ziyade varsa zaten telefonunuz her türlü olacak. AirTag bulabiliyorsunuz. AirPods bulabiliyorsunuz. Ve benzeri ve benzeri. Burada tabi cihazlarınızı bulmak ne kadar işlevsel olur bilmiyorum ama AirTag için çok rahat ettiriyor. Neden? Mesela ben arabama koydum AirTag'imi. Park yeri aradığımda ve saçma sapan sokaklara park ettiğimde sonrasında arabamı kaybetme şansım olmuyor. Yine AVM otoparkları için de aynı durum geçerli. AVM otoparklarında araba arama gibi derdim olmuyor. Yine saatimden direkt konumunu bulabiliyorum AirTag'imin olduğu arabayı. Son olarak burada fotoğraflarınız var. Fotoğraf galerinize ulaşabiliyorsunuz. Seçim yapabiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz. Basit bir şey ama onu fazla anlatmaya gerek yok. Bir de bankaların uygulamaları var. Burada da pek bir işinize yaramıyor. Sadece bildirim gelebiliyor. Mesela atıyorum şu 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 kredi. Devamı telefonunuzda. Yani tıkladığınızda telefonunuzdan açabiliyor. Ki zaten telefonunuzdan bakmanız lazım detaylar için. Onun dışında para göndermek, almak gibi hiçbir işlem yapamıyorsunuz. Sadece burada mesela bakın tıklıyorum. Çıkan bana en yakın ATM ve piyasa. Piyasa seçtiğiniz altın dolar durumlarına bakabiliyorsunuz. Bu arada da dolar bugün 14.92 olmuş. Ve altının fiyatı da artmış. Ana menüme dönüyorum. Bakın burada oluşturduğum kadranlar üzerinden anlatayım size. Burada bekleme modları çok güzel. Neden? Aslında fazla bir şey değişmiyor. Mesela bu hani ekran kapalıyken açık olan ekran var ya, always on olarak adlandırılıyor. Bunda farklı bir adı vardı sanırım, tam hatırlamıyorum. Burada durum şu, sadece burada hareketli kısımlar duruyor. Bir dezavantajı bakın, burada şu an kırmızı gitti. Kolumu hareket ettirdim, yani kendime çevirdiğimde Geri gelecek. Bekleme modları arasında geçişler böyle. Bunun dezavantajı ne derseniz tam olarak şurada canlanıyor. Mesela burada hareketli bir dijital saat var. 16.33'ü gösteriyor. Bekleme modundayken o da duruyor. Yani göz ucuyla baktığınızda, yani telefon canlanmadığında ekran o en son donduğu yerde kalmış oluyor. Mesela bakın 10.33 denemek için hareket etmiyorum. 16.33'te kalıyor. Ne zaman ki siz kolunuzu hareket ettirip döndürdüğünüzde bakın saniyesiyle birlikte o saati güncelliyor. Burada saatler arasında dediğim gibi hava durumlarına bakabiliyorsunuz. Bakın şu özellik işinizi görür mü bilmiyorum. Çift parmakla ekranınıza dokunduğunuzda
16.34.
saati söylüyor. İşinize yarar mı belki.
16.34.
Bakın hepsi için geçerli. Bir tane Mickey Mouse'lu ekranımız var. Nerede o? Burada.
Saat 4.34. İyi öğlenler.
Gibi. Saati sesli de söyletebiliyorsunuz. Ondan ziyade saatimizi bir çıkartalım. Arkasındaki şu malzeme çizilmiyor arkadaşlar. Kum, taş, çakıl hiçbir şey zarar görmedi. Ekrandaki jelatinim de yine beni yarı yolda bırakmadı. Gayet memnunum. Şimdi gelelim saatimizi kötü olan özelliklerine. Arkadaşlar bu saate bu kadar para verilir mi? Tartışılır. Tabi ihtiyaç var mı'nın sorusunun cevabı zaten meçhul. Bu saat bana açıkçası hediye geldi. Yani kendim şu anki fiyatları 7500 lira civarı artıyor, azalıyor biliyorsunuz. İlk çıktığında 4000-4250 liraydı. Şimdi 7,5 zamlardan sonra. Alınır mı'nın cevabını size şöyle söyleyeyim. Hani şu an Apple Watch'um olmasa bu fiyatları buna vermem. Neden? Yani kar zarar ilişkisinde yani 1500 2000'lik akıllı saatlerin yanında ekstradan ne yapıyor derseniz sadece Apple cihazlarınızda uyumlu. Kullanımı güzel. İhtiyacınız oluyor mu? Oluyor. Dipnot olarak bir defa düşme, o düşme algılaması işime yaradı mı? Yaradı. Tabi başıma kötü bir şey gelmemişti. Ama yine de düştüğümü algıladı. Çok nadiren bunu kandıramıyorsunuz arkadaşlar. Çok denedim. Kendimi çimlere attım, yerlere attım, yuvarlandım. Hiçbir şey olmuyor. Yani o düştüğünüzü bir şekilde yani onu güzel ayarlamışlar. Yani o sadece düştüğünüzde uyarı olarak çıkıyor. Bakın bunu kilitlediğinizde telefonunuza uyarı gidiyor. Ondan ziyade açamıyorsunuz ve kolunuza takmadan mesela şu an bunu şifresini gireyim hatta karşınızda tekrar. Bakın şifreye girdim.
Uygulamaları açacağım. Mesela tıkladığımda herhangi bir saat yani kolunuza takılı olmadığını anlıyor ve tekrardan kilitleniyor. Hani yere bırakmayı görün. Bu direkt kilitlenecek ve hiçbir şekilde işlem sağlayamıyorsunuz. Sadece bu ana modda görebiliyorsunuz. Bakın yine kilitlendi. Artık şifreye girene kadar hiçbir işlem yaptırtmayacak size. Çalınma durumlarında bunu sıfırlamak gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla şifreyi bilmeniz gerekir. En önemlisi de zaten iCloud hesabınızın girili olduğu bir iCloud'dan bunu açmak. Yine kayıp modu bildirebiliyorsunuz. Akabinde dediğim gibi bunun gibi çalınsa açıkçası yine bu insan <laughs> yani bu cihazı çalan adam bunun kasasını kullanır. Kayışını kullanır. Yani ekranını kullanır. Crown'unu kullanır. Kartını yine çok da böyle hani üzerine varacağını düşünmüyorum. Her türlü yani çalmak isteyen adam bunu çalar, kullanır. Açılmış yani yani şifresi girilmiş bir sıfırlanabilen yani iCloud kilidi olmayan bir cihaz için tabii daha az kar edecektir ama yine arkadaşlar dikkat edin. Çalındı mı yine insanın canı yanar. Yani kimsenin başına <laughs> gelmez inşallah. Ondan ziyade özetle parasını hak ediyor mu derseniz sanmıyorum. Bu paralara alınabilecek bir saat mi? Sanmıyorum. Ama Apple cihaz kullanmak istiyorsanız SE modeliyle mesela örnekleyeyim size. SE bunun yanında arkadaşlar ekranı çok küçük kalıyor. Hani belki gözünüze batmayabilir ama yan yana koyduğunuzda çok büyük bir fark var. Mesela bunun şöyle göstereyim size. Tekrar şifresini girmem gerekecek. Bakın şu ekranda ekran bazen kavisli değilmiş gibi olabiliyor ama bakın arkadaşlar yandan yine sayfanın sağ tarafa doğru veya sol tarafa doğru yani yönlerine bağlı olarak kavis aldığını görebiliyorsunuz. Özetle bu videoyu zaten biraz kısaltırım. Çok uzun oldu. Dediğim gibi detay olarak fikrim bu. Karşıma gelen bunlar. Ekstra olarak anlatabileceğim şu olur. Yani saatin pili açıkçası bir günü tamamlıyor veya tamamlamıyor. Yani kesin değil. Yoğun kullanırsanız bunu belki akşamı bulmaz. Piliniz biter. Çok hızlı şarj oluyor. Bu bir artı mıdır? Yani gün içerisinde mesela sabah şarj ettiniz, çıktınız, akşam üstüne doğru bitti ve yoldasınız. Evden, işten, okuldan dönüyorsunuz. Hani bu durumda <laughs> dediğim gibi piliniz bittikten sonra hızlı şarj olsa ne olur? Yani şarj aletini veya prizi veya temassız şarjını veya bunları nereden bulacaksınız yolda? Mesela arabada yanında kablosunu gezdiremezsiniz. Çünkü kablosu çok pahalı. Yani Type-C gibi bir olanağınız da olması gerekir. Yani <laughs> dediğim gibi bunu dışarıda şarj etmeniz biraz zor. Yani yanınızda kabloyu gezdirmiyorsanız priziyle birlikte. Ondan ziyade alınır mı'nın cevabı bence alınmaz arkadaşlar.
Bekleyin. Dönem dönem indirime gireceği meçhul. Ama yine de bekleyin yani. Fiyatı daha da artacağını düşünmüyorum. <laughs> Yani şu saat için 7500 lira olmuş fiyat. Hani indirimlerden 7000 liraya bulabiliyorsunuz. Paranızı <laughs> bunlara vermeyin arkadaşlar. Gerçekten. Yani bana fazla geliyor yani. Verilen para yani ona ne diyorlardı? Kar zarar mı diyorlardı? Fiyat performans ürünü değil arkadaşlar. 7500 liralık bir ürün değil yani. Ama yine de siz bilirsiniz. Güzel, hoş. Kullanımı da gerçekten güzel. Hoşunuza gidecek ama bu paralarınızı buraya gömmeyin. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.